Tamam geçti. <laughs> tamam oğlum şimdi göndereceğim yemek sana. Afiyetle yersiniz. Tamam. Ee, şey, bir arkadaşım yaptı. Hadi, hadi kardeşim dikkat et. E abi, ne olacak şimdi? Ceza alır mı ee, Ben savcılıkla konuşacağım ama belli olmaz. Her şey savcının insafına kalmış. Nerede o? Kim? Bu pislik. Babamın katili. Cehennemin dibinde. Sen merak etme. Geberene kadar da çıkamaz bir daha orada. İyi. Çıkmasın kalsın orada. Niye yaptın ya? Ha? Konuşmadık mı senle bunu biz? Bekir abi şüpheli. Ortada bir şey yok. Tutamadım. Tutamadım kendimi tamam mı? Şu dünyada babamı öldürme ihtimali olan her kim varsa... ...hepsinin Allah belasını versin. Yağmur, sakin ol. Kendini yıpratmaya gerek yok. Yağmur, peki ya bir kere abi katil değilse? Hı? Ya babanı o öldürmediyse o zaman ne olacak? O zaman o katil her kimse. Ben de onu öldürürüm. Ne demek gözaltına alındı? Nerede kızım? Hemen geleceğim. Çıktı mı? Ne zaman? Yusuf Duman'la mı? Neden yalnız bıraktınız onu? Of tamam kapatın. yağmur of. Ucuz kurtulduk vallahi İbrahim abi sağ olsun. Hiç şu anda eve gidip anneme laf anlatmak istemiyorum. E gitme o zaman. Gel Hadi bana hikaye anlat. İyi Hikaye. Geçen seferki gibi. Ama bu sefer sonu iyi bitsin. İyi hadi kaç. <laughs> Göksu Deresi Canavarı hikayesini bilir misin? Hayır. Hemen anlatıyorum. Şimdi eskiden bu derenin etrafı ...sadece ormanla kaplıymış. Böyle binalar falan yokmuş. Bir de ileride bir tane köy tepede. O köydeki tepeden aşağı doğru bakınca... ...gökyüzüyle suyu... ...aynı yerde gördüğün için... ...buranın adı göksoğulmuş. <laughs> uyduruyorsun? Yok ben ne ya, anlatanları yazsın. Neyse. <laughs> Bu köydeki çocuklar... ...dereye yüzmeye oynamaya geliyorlar. Teker teker kaybolmaya başlamışlar. Köylerde tabi panik demiş, benim çocuk da falan. Bir tane cesur balıkçı nöbet tutmaya karar vermiş bu gizemi çözmek için. Tam aynı böyle bir gece yine böyle bir teknede o olay gerçekleşmiş ve deniz yarılıyor ve. Canavarla karşılaşmış balıkçı. Ne olmuş peki? Canavar mıymış onları? Yani artık o kadarını bilmiyorum. <laughs> i̇yi geceler çocuklar. <laughs> Bu gece deniz çok güzel. Bakıyorum siz de iyi oturacak bir yer bulmuşsunuz. <laughs> Aa, bir dakika, bir dakika. Oğlum, <laughs> ver bakayım şunları. Ver bakayım. Aa. Bunlar da size ikramım. <laughs> Buyurun bakalım. Sen isteydin. Aa, ikiletme canım. Bu güzel deniz havasını bir daha bulamazsınız. <laughs> Teşekkür ederiz. Eyvallah. Rastgele. Rastgele. Hadi, hadi oğlum. <laughs> hadi. İyi geceler. <laughs> İyi geceler. <laughs> şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Yok hala kapalı. Çıldıracağım. Yanında Yusuf Bey varsa merak etmeyin Nazan Hanım. Sen nereden biliyorsun Yağmur için doğru olanı? Sana fikrini soran oldu mu? Affedersiniz. Alo, Çetin. Burası çok huzurlu. Bana iyi geliyor.